Bülent Orakoğlu, on bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmak. İ B B Başkanı İmamoğlu düzenlediği Karadeniz gezisine memleketi Trabzon üzerinden Rize'den başlaması siyasi çevrelerde Cumhurbaşkanlığına aday iddialarına neden olurken bazı fonlanmış medyada Medyascope, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a memleketi Rize'de meydan okuduğu yorumlarına neden olmuştu. İmamoğlu Rize'de halka hitabında Altılı İttifak'ın bir neferi olduğuna dikkat çekerek Karadeniz gezisini genel merkezin bilgisi tahtında gerçekleştirdiğini, Türkiye'de milletin yüzde altmışının değişim istediğine yönelik Kılıçdaroğlu'nun yalanını Rize'de söyleme gaflet ve cüretinde bulunmuştu. Aslında İmamoğlu'nun Karadeniz çıkarmasıyla ilgili yaptığı hatalar ve yanlışlar kendi siyasi hayatını bitirebilecek cinstendir. Özellikle Karadeniz gezisine Rize'den başlayarak Cumhurbaşkanı Erdoğan karşısında tek adayın kendisi olduğu mesajını Altılı İttifak başta olmak üzere iç ve dış dinamiklere vererek kendi seçmenini çantada keklik olarak görüp değer vermediği algısını oluşturmuştu. Bu konuda yaptığı en büyük hata ise Karadeniz gezisine çıkarken kendi seçmeninin tasvip etmediği, hatta nefret ettiği bazı ünlü yazarlara V I P muamelesi yaparak kendi destekçilerini göz ardı etmesi olmuştur. Üstelik İ B B sözcüsü Murat Ongun'un tartışma yaratan fotoğrafla ilgili yapılan eleştirileri önemsemediklerini açıklamasının ardından gerilim had safhaya çıkmıştır. Koç Grubu Yönetim Kurulu Başkan Vekili Ali Koç, İmamoğlu kötü niyetli. En büyük gerilim Koç Grubu Yönetim Kurulu Başkan Vekili Ali Koç'la yaşandı. Fenerbahçe Kulübü Yüksek Divan Kurulu'nun Nisan ayı olağan toplantısı Faruk Ilgaz tesislerinde gerçekleştirildi. Yapılan konuşmaların ardından Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç kürsüye çıkarak açıklamalarda bulundu. Ali Koç, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Divan Kurulu Başkanı Uğur Dündar'a yaptığı ziyarette taktığı bordo mavili kravata tepki gösterdi. Biz siyaset üstüyüz ama siyasete çekiliyoruz. Ettiğim laflar bir siyasi partiye, iktidara değildi. Lafım bulundukları konumu taşıyamayan siyasetçileredir. Biz Türkiye Cumhurbaşkanı'na en büyük siper olmuş camiayız. Kimse yokken sokaktaydık. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımız takdir ediyor. Devletin sorumlu kesimleri onlar da aynı şekilde takdir ediyor. Pek çok takım taraftarı da öyle. Trabzon'dan gelen bazı insanların enteresan özellikleri var. Milli takım bizim stadımıza gelir, hocası Şenol Güneş bordo mavi kravatla gelir. Şehrin belediye başkanı, divan kurulu başkanımızı ziyarete gelir, bordo mavi kravatla. Utanmadan o kitabı getirme cesaretinde bulunur. O kitabın içinde yazanları bilmiyordum. Uğur Bey de eminim bilmiyordur. Kitaplarda Fenerbahçe aleyhine hakaretamiz ifadeler yer almaktadır. Umarım Fenerbahçelilerin Ekrem İmamoğlu'na hangi şehrin belediye başkanı olduğunu hatırlatma günleri gelmez. Uğur Bey forma verdi, ben olsam vermezdim. Ancak niyeti kötü değildi. Ziyaretçisinin niyeti kötüydü. İmamoğlu'nun Karadeniz fiyaskosu sinirlerini mi bozdu? Ali Koç'a sert karşılık. C H P'li İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç'un eleştirilerine de tahammül edemeyerek sert bir karşılık verdi.
Karadeniz turundan sonra yandaşlarının eleştirileriyle sinir sistemi alt üst olduğu anlaşılan C H P'li İmamoğlu, Koç'a da sert ifadelerle yüklendi. Ali Koç'a Twitter hesabından cevap veren İmamoğlu, Koç grubu Yönetim Kurulu Başkan Vekili Ali Koç'un açıklamasını dinledim. İmamoğlu Koç ailesinin projesidir komplosunu yıktığı için teşekkürler. İktidara toz kondurmamasını camianın takdirine bırakıyorum. Fenerbahçe'nin her zaman yanındayım. Bu dilin Sayın Koç ailesine zarar vermemesi dileğiyle dedi. İmamoğlu'nun Karadeniz'de aradığını bulamaması, şüphesiz öncelikle İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı olarak başarısız bir profil çizmesi en önemli nedenlerden biri. Diğer önemli bir neden, Cumhurbaşkanı Erdoğan gibi küresel bir liderin rakibi olarak haddini aşan bir meydan okumayla Rize'de miting yapması sanırım. İmamoğlu'nun Rize'de miting meydanında Başkan Erdoğan'ın dev posteri karşısında konuşma yapması şüphesiz kendisi açısından sıkıntılı bir sürece işaret etmiştir. Zira İstanbul'da seçmen olarak önemli bir ağırlığı olan Karadenizliler İstanbul seçimlerinde İmamoğlu'nu desteklemişlerdi. Ancak İmamoğlu'nun seçildikten sonra P K K H D P ile yakın ilişkiler kurması, seçimlerden hemen sonra ilk ziyaretini Diyarbakır'a yapması, seçimlerde P K K'nın Diyanet Başkanlığı'na paralel olarak kurduğu Diayder terör örgütü mensuplarını belediye kadrolarına yerleştirdiğinin anlaşılması, bazı P K K'lıları belediyede çalıştırdığının ortaya çıkması, milliyetçi duyguları yüksek olan Karadeniz seçmenini rahatsız ettiği için İmamoğlu'nun Karadeniz çıkarması sönük geçmişti. İmamoğlu'nun kalemi kırıldı mı? Ekrem İmamoğlu'nun iç ve dış dinamikleri etkileme amaçlı Cumhurbaşkanlığı adaylığını öne çıkarmak için düzenlediği Karadeniz turunun başarısızlıkla sonuçlanması karşısında DİMYAT'A pirince giderken evdeki bulgurdan olma riskiyle karşı karşıya kalması, İmamoğlu'nun kalemini Batılılar mı yoksa iç dinamikler mi kıracak sorusuna cevap aramamıza neden olmuştu. Zira az sayıda insanı meydanlarda toplayamayan, kendisini ne olursa olsun destekleyen, çantada keklik destekçilerin desteklerini kestiğini belirten hakaretamiz ifadeleriyle karşılaşan İmamoğlu'nun büyük bir lider olarak sunulma özelliğini kaybetme olasılığıyla karşı karşıya kalması enteresan. Ancak önemli bir gelişmedir şüphesiz.